Arkadaşlar şu anki panel ısıtımcı, ısıtıcımızın e, sıcaklığı yüz yirmi altı derece. E, şeyimizin sıcaklığı, tam dibindeki örtümüzün sıcaklığı şu an için otuz bir derece. Tekrar ölçüyoruz. otuz üç derece, otuz derece, yirmi yedi derece. Gördüğünüz gibi e, yüz otuz derecelik bir sıcaklıktaki şey panel ısıtıcımız hemen dibindeki bağlı şeyi, bezi etkilemiyor. E, bu demektir ki gene teyit ediyorum, bu panel ısıtıcı direkt olarak canlılara hitap etmektedir. O odayı ısıtmaz, direkt olarak canlıyı ısıtır. Şu an için e, sıcaklığımızı tekrar kontrol edelim. Kaç derece? Şu an yüz yirmi dokuz derecede. Biliyorsunuz suyun kaynama derecesi yüz derecedir. Şu an panel ısıtıcımızda yüz yirmi dokuz derece var. Şu an su kıvılcımlarını atıyorum. Su kıvılcımlarını atıyorum. Fakat herhangi bir, gördüğünüz gibi ne bir cozorma ne bir çuzurta, hiçbir şey yok. Bu da e, canlılara direkt olarak e, hitap ettiğinin ispatıdır. Teşekkür ediyorum. Saygılarım.